Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili aslan burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili aslanlar, şu şekilde. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Ne oldu böyle, biraz içinize çökmüş gördüm sizi sevgili aslanlar. Ne oldu? Hiçbir yerden ışık gelmeyecek gibi böyle bir karartmışsın içini. Neye kızdın, neye küstün, işsizliğine mi, aşkına mı? Ne oldu? Başvuruların mı olumlu gelmiyor? Ne oluyor? Böyle içini bir karartmışsın ama bak merak etme, kocaman bir köprün var, bir köprü kurulmuş. Buradan bu sıkıntılardan böyle o köprüden aşıp gideceksin. O sıkıntılar arkada kalacak inşallah sevgili dostum. Çok yakın zamanda böyle işsizsen, iş başvuru yapıp yapıp bir türlü net bir haber alamıyorsan çok yakında işle ilgili güzel haberler alacaksın. Yani maddi anlamda böyle genişleyeceğin güzel haberler alacaksın. Eğer aşkınla da ilgiliyse, bir sıkıntı varsa, bir terk etme, engelleme herhangi bir şey varsa bu köprü, bu yolların açılacağını, engellerin açılacağını, sevdiğin insanla sevenler bir araya gelecek diyebilirim dostlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, burada gördüğüm şöyle söyleyeyim. Bir konuda çok pratik ve girişimci olacaksın. Yani böyle elinde bir konfeti var. Yani sanki böyle bir şeyi tutmuşsun tutmuşsun ama ondan sonra bir yere bir sunum ya da bilmiyorum bir girişim, mesleğinle ilgili olabilir, işinle ilgili olabilir, bilmiyorum yurt dışına çıkmakla ilgili olabilir. Yani böyle gireceğin sınavdı, kurstu, alacağın haberdi, belgeydi, anladın mı? Böyle bir girişim güzel bir şekilde, konfetili bir şekilde kutlayacağın güzel bir girişimin olacak. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet dostlarım, burada böyle bir yüzün kara, bir yüzün aydınlık. Şöyle söyleyeyim, yani burada bir şeye çok üzülüyorsun ama insanlara ya da yanındaki insana ya da ailene mutluyum diye mutlu yüzünü gösteriyorsun ama diğer tarafı yorgun, bitkin gibi diyebilirim. Yani burada bir yorulmuşluk var. Yani burada bilemiyorum, bir yüzün karanlık, bir yüzün aydınlık olduğu için bir şeyleri sakladığını düşünüyorum. Yani burada bu sakladığı şeyler de hani karşındaki insan üzülmesin diye, kötü anlamda söylemiyorum, anladınız mı? Evet sevgili dostlarım, burada bakın karşı karşıya geleceğiniz bir insan var ama bunun kafası böyle kocaman keser gibi. Yani burada karşında uğraştığın bir sorun, bir kalitesiz bir insan olabilir. Bunu söyleyebilirim. Yani burada yani Hani laf çarpıtma, laf çarpma, yani böyle iğneleme, anladın mı? Bu senin işinde de olabilir, özel hayatında da olabilir ama burada yani bence o kadar kafana takmaman gerekiyor. Yani bir insan kalitesizse, bu bazı insanlar hatta diyelim kalitesizse bu senin suçun değil ki, yani burada kafanı takmana gerek yok. Ama karşındaki insan ağzı da açık, anladın mı? Dediğim dedik bir insan, yani biraz üzüyor seni böyle bir olay, onun söylediği bir söz ama bence hiç takılma, hiç takılma yani. Öyle söyleyeyim, hepsi ucuz bir insan, hepsi o. Evet sevgili arkadaşlarım, burada bir araya gelinecek böyle komple, nasıl söyleyeyim, bir eğlence, bir kız isteme, bir düğün, bir olay. Yani burada böyle mutlu bir toplantının içine gireceksiniz. Sanki böyle burası bana iyi geldi, iyi ki gelmişim. Yani çalış çalış nereye kadar, stres stres nereye kadar. Yani böyle güzel bir ortama gireceksin ama yani gireceğim bu ortam belki bir tatildir. Yani ben böyle güzel eğlenceli ortam gördüğümde hani böyle düğündü, dernekte oydu buydu gelir aklıma ama belki böyle bir tatile gideceğim, böyle bir kafa dinleyeceğim. Yani arkadaşlarına ya da yalnız başına bilemiyorum ama böyle güzel bir ortama gireceksin. O ortam seni sanki böyle yıllardır üstündeki o kara bulut atacak, yüreğindeki o kara bulut atacak. Yani orası sana gerçekten iyi gelecek sevgili arkadaşlarım. Evet, buradan da burada şöyle söyleyeyim, aile tarafından bir haber alacaksın. Bir haberim var. Yani böyle ummadığın anda bir haber gelecek. Sanki böyle biraz bu habere canın sıkılabilir. Biraz üst tarafını karanlık gördüm ama bu belki hak ettiğin bir malı alamadığın için, mülkü alamadığın için ya da senin hakkında söylenen haksız bir söz, iftira, böyle bir şey olabilir. Ama diğer tarafa geçtiğin zaman hemen orada bir temizlenme görüyorum. Yani bu uğradığın bir haksızlık, herhangi bir şey varsa bu aileden gelen bir laf söz. Yani bu aydınlığa çıkacak. Hiç canını sıkma, yani boşuna üzülmene değmez diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın iki erkek karşı karşıya geliyor. Ortada bir para var arkadaşlar. Para ile ilgili iki erkek karşı karşıya gelip bir konuşma yapacak. Ya bir böyle bir iş kurma ya da bir iş ayrılığı diyebilirim. Yani para meselesi, bir para meselesi konuşulacak burada. Ya da bilemiyorum, yani böyle hak ettiğin bir parayı alma olabilir, hakkını alma olabilir, borç verdiğin birinden borcunu alma olabilir ya da aldığın birine verme olabilir. Ama iki erkek karşı karşıya, ortada bir para duruyor sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada kocaman bir kalp var ama kalp şöyle söyleyeyim, bir yana doğru eğilmiş böyle. Yani burada sanki ya ben onu seviyorum ama beni anlamıyor. Anladın mı? Benim söylediklerim ona ters geliyor. Ya da seni anlıyorum dediği halde hayır anlamıyor dediğim bir şey olabilir. Çünkü kalbinin bir tarafı ya da birine verdiğin emeğe karşı kötü bir söz duymuşsundur, bir olay yaşamışsındır, bir şey görmüşsündür. Yani bu kalp eğriliği bundan da olur. Sanki hani bana yaşattığını kendi de yaşasın, bana yaşattığı acıyı kendi de yaşasın gibi sanki böyle.
Ama bu karşındaki sana bunu yaşatan, senin canını yakan birisi de varsa, yani şöyle söyleyeyim, boş. Yani bu kalp yani bu şekilde olursa boş yani. Yani çünkü ona karşı bir öfken, sinirim var. Sanki böyle verdiği bir sözü yerine getirmemiş gibi, anladın mı? Yani senin canını yakmış gibi diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir akbaba duruyor sevgili dostlarım. Akbaba leşçidir. İşine, gücüne, ayağını kaydırmaya çalışan, hanenin içine göz diken, anladın mı? Böyle bir akbaba var. Yani senin hanene karışır, evine karışır, işine karışır, evinden ayağını kaydırmaya çalışır, işinden ayağını kaydırmaya çalışır. Böyle etrafında bir akbaba dönüyor. Yani sen de zaten beni dinlerken ha, ben zaten onu biliyorum dediğim bir şey sanki sevgili arkadaşım. Yani burada dikkatli olman gerekiyor sevgili dostlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şu şekilde alayım. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Tam şöyle gösterdiğimde şu aslanı görüyor musunuz arkadaşlar? Yani burada bu amblemi gördüğüm zaman alt tarafında da kocaman bir deniz yıldızı var. Yani burada senin şanssız döneminin bittiği, hanene bir güç geleceği, bir parlama geleceği, şanslı bir döneme girdiğin, İnşallah hakkında hayırlısı olsun, zor günlerin geride kaldı. Evet, burada da bir kişi sizi böyle el üstünde tutacak, değerinizi bilecek. Anladın mı? Sanki böyle değeri ya da sen bir kişinin değerini çok fazla biliyorsun yani, ama el üstünde tutulan sensin. Yani ben senin yaptıklarını görüyorum, emeğini görüyorum, seni seviyorum diye böyle bir insandan duyabilirsiniz. Çünkü elini böyle el içinde ve havaya kalkmışsınız. El üstünde tutarım ben seni diyor. Evet sevgili dostlarım, burada bir kayık var arkadaşlar. Yalnız şöyle söyleyeyim, kayığın önünde bir kişi elini tutmuş. Sanki böyle senin daha önce bir işine engel olmuş bir insan açığa çıkabilir. Yani hemen karşısındasın, görüyorsun. Yani birisinin ya sana yaptığı bir kötülük ortaya dökülebilir ya da gelip özür dileyebilir sevgili arkadaşım. Evet, burada da böyle iki tane ada, ayrı ayrı iki ada var arkadaşlar ama iki adanın üstünde de kuşlar duruyor. Yani sana yurt dışından, böyle şehir dışından gelecek güzel haberler var. Hakkında hayırlısı olsun inşallah. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.